Bugün biz satranç oynuyoruz.
<laughs>
O yüzden Ege size önce merhaba demek istiyor.
Merhaba.
Tamam. O zaman bir de başarılar diyelim.
Sen diyebilirsin çünkü ben kazandım.
Evet. Evet, ben kazanacağım.
Hadi başlayalım.
Başarılar.
Hadi başlayalım.
Önce beyazlar başlar.
Evet, enişten ben başlayacağım.
Biz önce taşlar için çekişme yaptık ama orada videoyu açamamıştık.
Evet.
Beyazlar Ege'ye çıktı. Yeniden mi yapalım?
Evet,
Onlar da görsün, arkadaşlarımız da görsün.
O zaman arada yerlerini koyalım.
Tamam.
Şimdi açık koyuyorum. Araba kontrol saklıyorum çünkü görmedi.
Hı.
Şimdi hangisi?
Böyle yaparsan seçerim. Bence bu. Evet, siyahlar yine bana çıktı.
İyi güzel çekti.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz iyi oldu.
Evet.
Sadece piyonlar yapıyor. Bir de gitardan almaya <laughs> tapazabiliyorsun.
Evet. Şimdi beyazlar başladığı için Ege başlıyor.
İlk ben beyaz çekmişim değil mi?
Evet. Başlayabilir misiniz?
Biraz. Biraz düşünmem lazım onları.
Ama ilk hamle, evet, düşünmek. Evet.
Sen iki vezir yapmak istersen yapabilirsin. Bak şurada vezirler.
Evet. Hadi başla ama artık.
Tamam. Düşündüm. Bana da etmedim. Yukarı iyi bakmalıyım.
Evet. Sıra bende. Ben de iki adım ileriye ilk kez evden çıkarken. Atımı ben L şeklinde 3 adım böyle yaptım. Kale düz mü gider?
Kale sağa sola dur.
Öne arkaya da gider mi peki?
Ana arkaya da gider.
Bak kale dümdüz. Peki nasıl yer?
Neyse mi? Dümdüz sağ sol arkaya.
Ama oturarak istersen oynasak.
Dümdüz arka sol sağ.
Tamam, peki o zaman. Piyonlar nasıl gider?
Piyonlar bir adım ya da isterse iki adım. Çapraz yapıyor, yandan alabiliyor.
Öyle mi?
Evet.
Peki o zaman sıra sende.
Hadi bakalım. Oynadım.
Oynadın mı?
Oynadım.
Ben de o zaman piyonumu ilk kez evden çıkartırken iki adım ileriye hareket ettirdim.
Aha. İyi haber. Ben de piyanonun yanına geleyim.
Ama benim piyonumu kalende yersen
Yemek için gelmedi.
niçin geldin?
Senin bir şey yemeni ya da ben seni yemeni engellemek için geldim.
O zaman bunu da bir adım ileriye aldım ben.
Niye? Koruma yaptın demek.
Evet. Piyonumu korumaya aldım.
Ben de. Sen bunu yedirtiyorum çünkü sen kat diye.
Onu yersin ama taşını yiyeceğim şimdi.
Ye.
Neden öyle bir şey yaptın?
Evet, bizim daha önemli. Piyano günü biz.
Tamam ama yine de şimdi gereksiz yere taş verdin.
Verdim. Yine korumasız değil. Ama yine de ben başka bir taşını vardım. Al işte.
Evet.
Yine korumasız taşı yemek yaptım.
Evet. Galiba bu taşımı yemeyi planlıyorsun.
Evet.
Hmm.
Yiyemezsen bile yine ay bu düşmüş.
Düzeltiyorum demelisin.
Düzeltiyorum.
Tamam.
Hadi oyna.
Peki o zaman hemen korumaya aldım piyonumu.
Ben de iki hamle yaptım.
Vay canına. Evet, ben hemen bunu yiyip kaleni tehdit ediyorum.
<laughs> Ben katayım bari.
Evet.
<laughs> Ben kattım bari. İyi ki kattım değil mi?
Evet.
Hadi oyna bakalım. Oyna bakalım. Yine tehdit ederse onuna geçelim.
O zaman atımla L şeklinde 1, 2, 3 L şeklinde hareket ettim.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Atımı oraya getirdim.
Ben de yok ettim. Yok nasıl yapılıyor?
Rok mu?
Evet.
Ama rok için buradaki taşların önünü açık olması gerekiyor.
Orada yok değil.
<laughs> Ege'nin rok hareketleri. Peki o zaman şöyle yapalım. Bu kadar arkadaşlara satranç gösterdiğimiz yeter mi?
Yetmez.
Hoşça kal diyelim.
Yetmez diyorum.
Tamam o zaman. O zaman yeniden başlatırız.
Ama sakın benim taşlarımı düzeltme.
Peki, hoşça kal de.
Hoşça kal.
Abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayı unutmayınız.
Orada söylersen daha güzel olur.
Abone olmayı unutmayınız.
Sizi seviyoruz.
Sizi tabii seviyorum.
Like atmayı da unutmayınız.
Like atmayı da unutmayınız.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.